Bu bölgedeki sondajlarımızın 3 tanesinin kuyu motorları yenilendi. Bütün yeni hatta bağlantıları yapıldı. Şu an önünde bulunduğumuz sondajdan da hatta deneme suyunu basmış bulunmaktayız.
Yaklaşık burada geçmişe dönük bir senedir bir çalışma var. Allah nasip ederse de ay başında da Kula su ihtiyacı olarak büyük ihtimalle bu sorunları aşmış olacak. Amaç Kula'da yaşayan 45 bin insanın doğal ihtiyaçlarının giderilmesi. Bunlardan birisi de sudur. Su hayattır, su candır. Hepimiz bunun farkındayız. İnşallah bir an önce ay başına kadar bu ihtiyacımız giderilmiş olur. Kula'da rahata ve huzura kavuşur. Bugüne kadar çektikleri eziyetten, sıkıntılardan dolayı da biz gerek Büyükşehir Belediye Başkanlığımız adına, gerekse Kula Belediye Başkanlığı adına arkadaşlarla beraber Kulalı arkadaşlarımızdan anlayış bekliyoruz. Hayırlısıyla inşallah ay sonunda suyumuzu depoya dökeceğiz.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olur inşallah.